Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel sıralı modeli yapacağız. Yapımı çok kolay bir model, hem de böyle rahatlıkla yapabileceğiniz bir model hanımlar. Hiç zorlanmayacaksınız. Şöyle şuradaki ilmeğim kaçmış, onu düzeltmeye çalıştım bu arada. Modelim bu şekilde hanımlar. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Şöyle küçük boy serum halkalarımı kullandım. Bu serum halkalar ucuz hanımlar. 1 liraya almıştım zannediyorsam ben. Yani en fazla 2 lira falandır herhalde, <laughs> yanlış da olmasın. Ama gayet ucuzlar ve bir paketiyle bir iki oya çıkar herhalde. Yani bir oyadan fazla çıkacağı kesin. Şöyle göstereyim. İplerimde ben bu yeşille kırmızıyı beğeniyorum. İkisini birbirine yakıştırıyorum. O yüzden bu ikisini tercih ettim. Siz tülbentinizdeki renklere göre tercih edersiniz. Tığlamam iki zincirle. Hemen başlayalım. İlk başta hanımlar başlarken trabzanla başlıyoruz. Yani tığıma bir defa dolayıp ilk tığ battıma o şekilde batıyorum. Şimdi ilk tığ battıma trabzanımı yapmaya başladım. 2 tane yapmıştım ben. Aynı tığ battısının içine 3. trabzanımı yaptım. 2 2 de çıktım. Bir defa doladım. Bu sefer tığ battının kendisine battım. Önceki sonraki çıktım. 4. trabzanım oldu. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına geçtim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 5. trabzanım oldu. Aynı tığ battısına tekrar girdim. 6. Aynı tığ battısına tekrar girdim. 7. Bu şekilde iki tığ battısına 7 tane trabzan yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Oyamı ters yüzüne çevirdim. Şöyle ilk trabzanımın tepesine sabitledim. Oyamı tekrar düz yönüne çevirdim. Hemen yuvamın içinde sık iğne ile giriyorum. Bu 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapattım aynı yuvamın içine. Yine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi en baştaki bu trabzanımın en sondaki trabzanın tepesine de bir sık iğne ile yine tekrar girdim. Bakın bu şekilde hanımlar. Buradan sonrasında 1, 2 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battı boşluk bıraktım. İkinci tığ battıma girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip halkalarımdan aldım. Hemen halkamı Tutturdum. Şöyle sağ tarafa doğru itekledim. Şimdi zincirime sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Bir tanesini de trabzanımın tepesine yapıyorum. Daha sonra tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bir tığ battı boşluk bırakıp ikinci tığ battıya giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Aynı tığ battısına girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Bu defa şuraya tam tığ battımın ortasına battım. Önce 2, sonra 2 çıktım. 4 tane oldu şu anda. Sıradaki tığ battıma geçtim hemen. 5. tığ battım. Aynı tığ battısının içine 6. oldu trabzanım. Ve 7. 7 tane bu şekilde trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Oyamı ters yüzüne çevirdim. İlk trabzanımın tepesine bu zincirimi sabitledim. Oyamı düz yüzüne tekrar çevirdim. Ve zincirime sık iğne ile giriş yaptım. Bu 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, sık iğne yaptım pardon. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine yuvama kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Bir tane de trabzanımın en sondaki trabzanımın tepesine yaptım. Yine 2 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battıya girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen halkamdan alıp zincirimin başına sabitledim. Şimdi bu halkamı sağ tarafa doğru ittikten sonra sık iğne ile 1 dolduruyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5.'yi trabzanımın şöyle hemen tepesine yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir tığ battı bırakıp ikinci tığ battısına geçip önce 2 sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Aynı tığ battısına girip 2 2 çıktım.
3. Bir defa doladım. Ortadaki tığ battısına battım. Dördüncü trabzanım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına geçip 5. trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Aynı tığ battısına girip 6. Aynı tığ battısına 7. trabzanımı yaptım. Oyam bu şekilde devam ediyor alt kısmı hanımlar. Alt kısmında şöyle bir görüntünüz olacak. Gelelim hemen üst kısmını göstermek istiyorum. Şöyle sökülen yeri hemen ben bir tamamlayıp öyle göstereyim sizlere. Evet, bozukluk olmasın. Şimdi hanımlar ilk başlarken hemen buradaki kirpiğime ipimi sabitliyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle halkalarınızı da düzeltin. Hemen halkama sabitliyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir şöyle kapatıyorum. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde hanımlar 2, 4, 6, 7 tane kirpik oluşturacağız. Şimdi 7 tane kirpiğimi oluşturduktan sonra şöyle ipimi kaçırdım. 1, 2 tane oldu benim şu an. 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle oyam dönmüş. Bunu 5 zincirimi hemen buradaki kirpiğime, yeşil yuvamdaki kirpiğime kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bunu da ben şöyle düzelteyim elimle.
Evet, bunu da hemen serum halkama sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 2, 4, şöyle bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. 7 tane bu şekilde kirpiğimi oluşturduktan sonra 5 tane zincir çekip yine çimenimdeki yuvama sabitleyeceğim hanımlar. Şöyle elimle bir düzeltmek istiyorum oyamı. Avucumun içinde kaldığı için örerken. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Şöyle şu iplerimi alırsam daha iyi görülecek. Modelim bu şekilde hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildiri butonunu açık tutarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna da basarsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.